Metropol F M. Metropol F M. F M. Devam. Dinlemeye devam. Dinlemeye devam.
Kamil Bilici ile Bi Gündem başlıyor.
Şehrin en sesi Metropol F M'de bendeniz Kamil Bilici ile birliktesiniz. Saatlerimiz on iki on dokuz ve geride bıraktığımız günlerde hem radyomuzdan hem sosyal medya hesaplarımızdan duyurularını gerçekleştirdiğimiz üzere bugün çok değerli bir konuğumuz var. Ee, üniversite sınavlarını geride bıraktık, artık yerleşmeler başladı ve tabii ki eğitim sektörünün bölgemizdeki güçlü temsilcilerinden Demiroğlu Bilim Üniversitesi e, Rektör Yardımcısı Sayın Birkan Tapan bizlerle birlikte. İlk olarak hoş geldiniz diyelim hocam.
Hoş bulduk Kamil Beyciğim. Çok teşekkür ediyorum.
Yoğun bir süreç. Bu süreçte bize vakit ayırdığınız için ilk olarak e, radyomuz adına teşekkür etmek istiyorum.
Büyük bir memnuniyetle. Bu aslında bizim bir görevimiz.
Evet.
Öğrencilerimiz çok çalıştılar, kazandılar ve biz şimdi onların önünü açmak için elimizden geleni yapacağız.
Hı hı. Evet. Evet. Ne mutlu. Ee, şimdi Demiroğlu Üniversitesi'ni aslında Silivri birkaç yıldır yakından tanıyor. Ee, şimdi hazır sizi de yakalamışken daha da yakından e, tanıyalım isteyeceğim ama ilk olarak sizden bahsedelim e, dilerseniz.
Evet.
Kendinizi tanıtır mısınız dinleyicilerimize?
Elbette ben bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumluyum. Ee, Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Üniversiteyi Marmara Üniversitesi'nde Sağlık Yönetimi bölümünü bitirdim. Sağlık alanında ben de çalışmaktayım. Ee, özel üniversite, özel hastanelerin özellikle çeşitli pozisyonlarında, çeşitli kademelerinde çalıştıktan sonra akademik tarafa geçtim.
Evet.
E, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü, Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanlıkları görevini yürüttüm ve halihazırda da Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nde rektör yardımcısı olarak çalışmalarımı sürdürmekteyim.
Çok güzel. Ee, sağlık sektörü de aslında e, hani herkes kendi hayatında mutlaka hayatının bir bölümünde e, zaten öneminin farkında ama özellikle geride bıraktığımız pandemi sürecinde e, bu sektörün bizim hayatımız için ne kadar e, önemli olduğunu bir kez daha tüm dünya ile birlikte anladık. Sağlık sektörünün öneminden biraz bahsedelim mi dersiniz?
Doğrusu ben de bir sağlık sektörü çalışanı olduğumu düşünüyorum.
Evet.
Hem eğitim hem sağlık sektörü ve dolayısıyla bu sektörde çalışmaktan da gurur ve onur duyuyorum. Sağlık sektörü gerçekten çok kıymetli bir alan. Çünkü öncelikle zaten insan hayatı e, konu ediniyor biliyorsunuz. Eğer sağlığınız yoksa geri kalan hiçbir şey bir anlamı olmuyor. E, bir ülke açısından baktığınız zaman da sağlıklı toplumlardan, eğer bireylerden oluşuyorsa ülke, gelişmiş ülkeler arasında yer alıyor. Yatırımlar artıyor, beşeri sermaye gelişiyor, milli gelir artıyor. Dolayısıyla tüm hem makro anlamda hem mikro insan sağlığı açısından baktığınız zaman vazgeçilmez bir alan sağlık sektörü. Dolayısıyla bu alanda çalışan, kariyer yapan arkadaşlarımız da bütün bir ömür boyu bu mesleği onur ve gururla yapacaklarına eminim ben. Çok iyi bir tercih olacak kendileri için.
Evet. Ve Demiroğlu Üniversitesi de bu anlamda eğitim veriyor. Ee, uzun yıllardır, iki bin altı yılından bu yana veriyor aslında. Ee, üniversiteden biraz bahsedelim mi?
Demiroğlu Bilim Üniversitesi iki bin altı yılında İstanbul Bilim Üniversitesi adıyla kuruldu. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ülkenin aslında ilk sağlık üniversitesi olarak kurulan bir üniversite.
E, uzman olduğu alan sağlık ve bu alanda da çok iddialıyız. Çok iyi bir eğitim verdiğimizi düşünüyorum. Mezunlarımız uzunca bir zamandır sektörün içerisinde. Dolayısıyla e, uzmanı olduğumuz alanda gerçekten çok kıymetli mezunlar yetiştirdik. Bunların birçoğu da aslında kardeş kuruluşumuz olan e, Florence Nightingale Hastanelerinde görev yapıyorlar. Ağırlıklı olarak orada istihdam ediliyorlar. Ama tabii Florence Hastanelerinin dışında da özellikle devlette, kamuda, diğer özel sektörde görev alabiliyorlar. Akademisyen olarak çalışan mezunlarımız var. Doçent profesör olan mezunlarımız var. Bu da bizi gururlandırıyor doğrusu.
Kesinlikle. Peki şimdi artık tercih süreci de hızlanıyor yavaş yavaş.
Evet.
Ee, biliyorum üniversitenizde de bir tercih için başvuru yapabilecekleri öğrenci kardeşlerimizin e, alanda var.
Evet.
Üniversite tercihi yaparken aslında her sene sorduğumuz soru bu ama e, eğitim sisteminde de bazen değişiklikler olabiliyor. Bu sene tercih yaparken e, öğrencilerimiz nelere dikkat etmeli?
E, Kamil Bey, sizin de ifade ettiğiniz gibi bu meslek bütün bir hayatları boyunca onlara gidecek. Hı hı. Dolayısıyla bir aslında altın bilezik kollarına takacaklar. E, tabii burada özellikle sağlık alanından yürümek gerekirse sağlık biliyorsunuz teorik bilginin asla yeterli olmadığı, pratik bilgiyle mutlaka birleşmesi gereken bir alan. Dolayısıyla bu işin uygulama kısmı çok çok önemli. Uygulama yapabilecekleri laboratuvarların varlığı, geniş yelpazede bir hastayı deneyimleme imkanı, kendi hastanesinin varlığı özellikle, evet. Kendi hastanesinin varlığı çok çok önemli bana sorarsanız. Ve bunun dışında tabii e, ekonomik koşullar anlamında da öğrenciyi burslarla destekleyen, başarıyı destekleyen, onlara sadece ders değil, ders dışında da bir takım imkanlar sunan, kütüphane gibi, sosyal olanaklar gibi, öğrenci kulüpleri gibi, sosyal aktiviteler ve spor imkanları gibi. Tüm bu imkanları ben çok çok iyi değerlendirmelerini düşünüyorum. Çünkü üniversite sadece aslında bir dershane gibi de düşünülmemeli. Bir kültür ve özellikle burada aldığınız eğitim belli marka bir üniversiteden olduğu zaman siz bunu bütün hayatınız boyunca taşıyorsunuz ve diğer mezunlar arasında mezuniyet sonrasında hemen üç beş adım sizi öne taşıyor. E bu da çok önemli bir artı diye düşünüyorum. Mutlaka tercih ofislerini ziyaret etmeleri gerekiyor. Birazdan belki daha detaylı konuşacağız ama orada aslında e, mesleklerin ne olduğu, mesleğin gerçekten kendisine uyup olmadığı. Çünkü sağlık aslında çok geniş bir alan. Biz hep sağlık denildiği zaman aslında hekim hemşire ilk akla gelir klasik anlayışta. Ama artık günümüzde öyle bir noktaya geldi ki sağlık sadece hastalığı tedavi etmek değil, bir kere sağlığı var etmek, korumak, geliştirmek gibi misyonlar var. Dolayısıyla artık bu sektörün içerisinde mesela mühendisleri görmek asla sürpriz olmuyor. Bilişimcileri görmek asla sürpriz olmuyor. Kaldı ki biz ilk defa bu sene İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültemiz açıldı ve yönetim bilişim sistemleri de orada ve işletme bölümleri faaliyete geçecek. Ama tabii bu da hep bir strateji kapsamında. Çünkü sağlıkta artık bu da bu tarafta var. Verinin analiz edilmesi, dijital sistemlerin kurumlara adapte edilmesi çok çok önemli. Dolayısıyla e, hukukçular yine sağlığın içerisinde.
e, biyomedikalciler, sosyologlar işin içinde. Dolayısıyla çok çok geniş bir yelpaze oldu. Dolayısıyla bizim hep aklımıza klasik anlayışla hekim ve hemşire gelir ama onların bir orkestra gibi düşündüğünüz zaman belki hekimin şefliğinde bu iş devam ediyor. Ama orada her bir notanın kusursuz basması için, çalışması için, hastaların hasta güvenliğinin sağlanması için, onların sağlıklarına kavuşmaları için her bir görevli kişinin, her bir sağlık personelinin ve profesyonelinin çok büyük önemi var. Evet. Örneğin ilk acil yardım gibi veya anestezi teknikerliği gibi, ameliyathane teknikerliği gibi, diyaliz teknikerliği gibi, fizyoterapi gibi, tıbbi görüntüleme, tıbbi laboratuvar, tıbbi dokümantasyon sekreterlik, az önce konuştuk şimdi telesağlık, e, sağlık yönetimi, beslenme diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, psikologluk yani psikoloji bölümü. Dolayısıyla birçok alan sağlığın içerisinde şimdi geniş bir alanda yer buluyor kendisine. Ama burada esas önemli olan konu tabii hangi mesleğin size uygun olduğunu saptamak. Çünkü her mesleğin çalışma alanları farklı, görev alanları farklı, karşı karşıya kaldığı koşullar farklı. Dolayısıyla eğer adaylarımız özellikle bu dönemde tercih ofislerini ziyaret ederlerse, araştırma yaparlarsa en doğru tercihi yaparlar. Tabii e, yine zaman yatay geçiş gibi bazı imkanlar var. Onlardan birazdan bahsedeceğim. Bizim kurumda yapıyor bunları. Söz gelimi öğrencimiz geliyor, iki yıllık bir bölüme yerleşiyor. Ama okumaya başladığı zaman bu mesleğin kendisine çok uygun veya daha farklı bir meslek istediğini düşündüğü zaman biz Demiroğlu Bilim Üniversitesi olarak yine kurum içinde yatay geçiş imkanı da sağlıyor olacağız. Ama tabii ki bunu en baştan tespit etmeleri de onlar için daha büyük avantaj olacaktır diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok güzel. Peki hem burs imkanları çok kısa değindiniz az önce aslında ama burs imkanlarını merak ediyorum.
Evet.
Bir de hangi bölümlerde işte bu saydığımız tüm mesleklerin eğitimini alabiliyor mu öğrencilerimiz Demiroğlu Üniversitesi'nde?
Evet, e, şu anda Demiroğlu Bilim Üniversitesi özellikle Silivri Sağlık Kampüsü'nde Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü, Sağlık Bilimleri Fakültesi altında Beslenme ve Diyetetik, Fizyoterapi ve Rehabilitasyon, Sağlık Yönetimi Bölümleri, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi altında Yönetim Bilişim Sistemleri ve İşletme Bölümü, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda ise bu sene faaliyete geçmiş Telesağlık Bölümüyle beraber ilk ve acil yardım, anestezi, ameliyathane, fizyoterapi, diyaliz, tıbbi görüntüleme, tıbbi laboratuvar, tıbbi dokümantasyon sekreterlik programlarıyla eğitim öğretime devam etmektedir.
Evet.
Burslar çok önemli Kamil Bey, sizin de ifade ettiğiniz gibi. Çünkü bizim vakıf olarak da zaten misyonumuz tabii ki öğrenciye en uygun koşulları sağlamak. Kar amacımız zaten yok. Ancak e, Demiroğlu Bilim Üniversitesi söz gelimi akademik başarıyı çok çok önemsiyoruz. E, yönetmelikte yazan şartları sağlayan, belli ortalamaları tutturan ve bir sayı da gözetmeksizin burada. Bütün sınıfın sağlaması halinde bütün sınıfa tam bursa kadar yapılan burslar var. yüzde elli burslar var, yüzde yirmi beş burslar var başarı sıralamasına göre. Ancak tercih döneminde de Zaten öğrenci e, tercih burslarıyla, yöre burslarıyla e, oldukça yoğun bir şekilde destekleniyor. Buradaki amacımız aslında herkese e, eğitim almakla ilgili gerçekten bir fırsat yaratmak. Nitelikli kişileri sağlık sektöründe kazandırmak. Hatta kendi e, hastanelerimizde de, Florence Nightingale hastanelerinde de onlara öncelikli iş imkanı sağlamak bizim en önemli e, misyonumuz aslında.
Evet. Bu yöre bursları dediğimiz aslında yani Silivri'de ikamet ediyorsa Demiroğlu Bilim Üniversitesi'nde daha uygun imkanlardan.
Silivri, Trakya bölgesi e, gibi e, İstanbul'un belli ilçeleri.
Evet.
Bunları tabii tercih ofislerinde çok detaylı bir şekilde arkadaşlarımız anlatacaklar. E, bölümlere özgü de dediğim gibi e, bu tercih burslarıyla desteklenme sağlanıyor öğrenci.
Evet. Meslek yüksekokullarını sayarken aslında çok güzel alt programlarının, yani onun üzerinde program e, olduğunu gördüm. E, ilgililer mutlaka, ilgili e, dinleyicilerimiz mutlaka biliyorlardır ama kısa kısa onları bir e, tanıtma, özetleme imkanımız olur mu?
Tabii efendim. Evet, elbette memnuniyetle. İlk ve acil yardım programı. Söz gelimi biliyorsunuz e, ambulansların içerisindeki bizim paramedik diye de aynı zamanda tabir ediliyor.
Evet.
Son derece önemli. Çünkü e, onlar aslında bir hekim, hemşire kadar belki sorumluluğu olan insanlar. İlk kazada, travmada veya acil bir durumda hastayla karşı karşıya kalıyorlar. E, bunun dışında e, ameliyathanenin içerisinde görev yapan anestezi teknikerleri ve ameliyathane hizmetleri var. E, fizyoterapi ve rehabilitasyon dört yıllık bölümün iki yıllık alt bölümü var. Orada da yine e, hastaların e, kaza ve travma sonrasında rehabilitasyon ile ilgili süreçlerini yöneten arkadaşlarımız. Diyalizle ilgili olan programımız, diyaliz merkezlerinde biliyorsunuz evet. görev yapıyorlar. E, radyoloji alanlarında e, röntgen çekimi gibi, mamografi ve işte e, B T, M R gibi e, süreçler içerisinde görev alan tıbbi görüntüleme teknikleri bölümü var. Yine hastanelerin biyokimya, mikrobiyoloji, kan ünitelerinde ve çeşitli laboratuvarlarda görev yapan tıbbi laboratuvar teknikleri ve e, yine hasta hizmetlerinin içerisinde yer alan özellikle tıbbi dokümantasyon sekreterlik programı. Tabii bunun dışında mesela aslında dört yıllıkta ben şimdi sizlerle konuşurken de tabii insan birçok şeyle o anda şey yapıyor. E, bu bakımın da çok iyi verilmesi son derece önemli. Ancak bir de bunların yönetim ve organizasyon kısmı var sağlıkta. Evet. Ve sağlık kurumları klasik işletmeden de çeşitli farklar barındırıyor. Evet. Sağlık hizmetleriyle işletme ve yönetimin kesiştiği mesela sağlık yönetimi evet. alanımız var. Ben de o alandan mezun biriyim. Gerçekten çok ihtiyaç var. Çünkü hastaneler her ne kadar öncelikli olarak hastaları iyi etmekse amacımız, onların da sonuçta bir e, yönetsel e, şeyleri var, kriterleri var. Dolayısıyla oralarda gerçekten bu süreçlere hakim, hastaneyle ilgili süreçleri bilen, sağlıkla ilgili terminolojiye hakim ama yönetim tarafını da iyi bilen e, kişilerin yetişmesi gerekiyor. Burada da sağlık yönetimi bölümümüz var. E, ama dediğiniz gibi şu anda mesela dijital ve bilişim sistemleri sağlığın çok çok içerisinde. Dolayısıyla e, bizim yine iki yıllık programlar arasında telesağlık programı, e, dijital sağlıkla ilgili çok önemli bir program ve onun dışında e, yönetim ve bilişim sistemleri, yine özellikle hastanelerde bu büyük veriyi analiz eden, hastanenin süreçlerinde dijitalleşmeyi sağlayan bir bölümümüz.
E, kısaca bu şekilde açıklayabilirim bölümü.
Aslında özel hastaneler de hayatımıza hani son çeyrek yüzyıla girdi desek e, belki işte yirmi beş yıllık süreçte bu sağlık yönetiminin de ön plana çıktığı bir alan olarak da e, ortaya çıktı.
Evet. Tabii.
E, önceden devlet hastanelerinde belki çok gözümüzde değildi, göz önünde değildi ama özel hastaneler de artık hayatın bir parçası olunca e, bunun önemini çok daha kavradık e, toplum olarak.
Kamil Beyciğim, aynı zamanda şimdi şehir hastanelerinin varlığıyla vesaire kamuda da bu işin çok etkili ve verimli şekilde yürütülmesi son derece önemli hale geldi.
Evet, evet. Evet.
Dolayısıyla söylediğiniz çok doğru. Özel sektörde aslında sağlık yönetimi daha çok kendisini ifade eder ama şu anda çünkü biliyorsunuz yap işlet devletle beraber kamu özel ortaklığı şeklinde geliyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla o tarafta da e, arkadaşlarımız çalışma imkanları bulabilirler.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. E, dinleyicilerimize son mesajlarınız ne olur?
Ben çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi e, onlar için en hayırlısının olmasını öncelikle diliyorum. E, ama tabii araştırmaları çok önemli. Mutlaka tercih ofislerini ziyaret etsinler, bilgi alsınlar. Bizler de elimizden geldiği kadar onların doğru tercih yapması için gereken açıklamaları yapacağız.
Evet.
Ben de bu keyifli sohbet için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz her zaman. E, daha nice yayınlarda da bir arada olmak dileğiyle diyelim.
Elbette, memnuniyetle.
Efendim bize ayrılan sürenin ne yazık ki sonuna geldik. Ee, bir gündemde bu hafta e, Profesör Doktor Sayın Birkan Tapan, Demiroğlu Üniversitesi Rektör Yardımcısı bizlerle birlikteydi. Merak edilenleri biraz daha öğrendik. Demiroğlu Üniversitesi'nde biraz daha yakından tanıdık. İlerleyen haftalarda, önümüzdeki hafta daha doğrusu yepyeni konu ve konuklarla ben yine bu mikrofonun başında sizleri bekliyor olacağım. O zamana kadar hoşça kalın efendim.
Kamil Bilici ile Bi Gündem sona erdi.